Arkadaşlar ben BANDAJLI OYUNCU. Bugün Minecraft'ta Hayatta Kalma serisinin 3. bölümündeyiz. Az önce tam bir ringin ortasındaydım. Bakar mısın? 29 level olmuşum. Bir sürü canavar vardı. Hepsini öldürdüm. Köylülerin evinin kapısında bekliyorlardı. Şimdi lan ne oluyoruz? Neyse. Şimdi bu koruma kitaplarını harcayacağım ya. Hatta yok böyle bu değil de biz bir elmas kılıç yapalım hemen. Ay pardon. Bu elmas kılıcı yapıp büyüleyeceğim. Hı. Şu yani 29 level herhalde yeter yani bir kılıcı komple büyülemek için. Yağma 2 güzel. Ateş boyutu 2. Geri tepme. İnşallah yetecek. Of. Tamam 5 levelim kaldı da. Abi kaç vuruyorsun sen? 12 vuruyor. Of çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi o zaman ben bu kılıcı atıyorum. Okum var. Bayağı iyi. Ben bütün şu oklarımı alayım. Bu etleri atayım. Biz havuç yiyeceğiz ya. Bu zırhları da atayım. At gönder gönder. Kalkan yanımda kalsın. Biraz toprak alayım yanıma blok olarak. O burada da varmış. Başka taşımız var mı? Şu demir parçalarını da buraya koy. Başka taşımız sanırım yok. Yünümüz var ama. Bu yünleri başka bir şey yaparız. Bu neterit. Bir dakika. Hemen. Bu şeyi ben çözeceğim ya. Çözeceğim. Bize bir altın ver. Bir de bunu ver. Bakın ben yani oluyor diye biliyorum. Bunu böyle koyuyorsunuz. Buna basınca altın oluyor diye biliyorum ama bir dakika. Burada değil. Ayarlar. Zorluk çok kolay alırsak belki olur. Olmadı. Biz gene normal alalım. Tamam. Olmuyormuş. Ben oluyor diye biliyorum. Yanlış biliyormuşum. Burada ben bunu buraya alayım. Bunu buraya alayım. Tamam. Ay.
Bu arada curse yaptık ya. Curse daha hiç kullanmadık. Az önce kullandık, daha hiç kullanmadık diyorum. Unutuyorum ya. Bayağı unuttuğum şeyler var. Bugün ne yapacaktık biz? Heh. Biz hatırlarsanız geçen bölüm şu tepenin orada bir tane ev var bakın. Onun yanında beyaz bir at bulmuştuk. Onu ben bir evcilleştireyim. Onu bineceğim yani. Çok güzel çünkü beyaz. Üzerine bir de elmas zırhı geçirdik mi mis. Eğerimiz var. İsim etiketimiz bile var. Şimdi iki tane var. Kurt falan yok mu ya? Bir tane kurtum olsun. Bir dakika. Abi hiçbir kurt yok ya. Bir tane bile mi yok? Ya bu yerlere bayılıyorum böyle. Kırmızı çiçek. İçinde koyunlar oluyor. Abi hiç yok mu ya? Koyun varsa kurt yoktur abi. Yani çünkü kurtlar koyunları yiyor yani. Abi bizim şey ne taraftaydı? Buradakinde miydi? Buradakindeydi. Aha. Aha. Allah'ın belası yağmur başladı. Yağmurları hiç sevmiyorum ya. Minecraft'ın sanırım eski sürümlerinde yağmurlu havalarda uyuyabiliyorduk ama artık öyle bir şey yok. Burada da Aa, bura çam ormanı. Aa. Bir de diğer taraftaymış. Evet çünkü evet geçen bölüm buradan o tarafa gittik. Doğru doğru. Ay. Şu kılıcımı bir kullanacağım ya. Bir dakika. Şimdi ben bunu öldürünce pişmiş et mi? Bana vallahi pişmiş et veriyor. Oh yeah, tamam iyi o zaman. Evet buradaymış. Görüyor musunuz atımızı? Çok güzel. Çok havalısın. Buradaki atlar direkt evcil mi oluyor? Yani öyle bir şey olmaz. Çok saçma olur değil mi? Yok, üzerine çıkıp bakayım. Ama sanırım beni sevecek, sevmedi. Eğer hadi. Bu sefer sevdi sen. Bu sefer sevecek. Kesinlikle yani. Evet, ben biliyordum.
Şimdi. Uf! Zıplayışa bak. O nasıl zıplıyor? Bir dakika. Olmadı. Bak bak bak. Hızı. Hızı da güzel. Bu buradan zıplar ya. Kolay zıplar. Ana! Karla yağmur bir arada yağıyor. Yok artık. Neyse. Atımla beraber gene şu ürünleri toplayayım. Atımla beraber toplayayım. Sen aradaki bu aradan aradan yiyor kesin. Kesin yiyorsun değil mi? Eşek. Şimdi burada iki tane at varmış sanırım. İki tane yer var. Bunun kardeşini götürmüşler. Biz buradan atlarsak ölür müyüz? Atımın canı gitmesin de. Tamam. Güzel ya, ben beğendim atı. Şöyle koş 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 koş. Hoppadı. Ay suya gittik ya. Bak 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 bak. Hoptuk. Biz buna bir de yer yaparız ya daha sonra. Şimdi bizim arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Köyün sandıklarından bir tane tasma bulmuştum ama onu aldım geldim. Gel bakayım buraya. Seni buraya bağlayalım. Güzel oldu. Tamam. Buna yer yapmayacağım ya. Niye böyle? Kendi kendine güzel güzel geçsin. Bak. Yağmur yağıyor, uyuyamıyoruz. Eski sürümlerinde uyuyabiliyorduk. Neyse ya, boş ver. Bir şey deneyebilir miyim? Sanırım netherite'e çevriliyordu. Yok. <gasps> Çevriliyormuş. Çevriliyormuş. Abi. Netherite'e çevriliyormuş. Yes. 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 Yaşasın. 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 Abi ya. Muhteşem. Hatırlıyorum. Hangisini hatırlıyorum acaba diyorum ben de. Netherite'e çevriliyormuş ya. Hemen zırhlarımı da çevireceğim. Bam. Yes be. Of. Süper. Abi ya. Hatırlıyordum yani. Biliyordum. Kaç tane kaldı? 3 tane. Hadi be. Az kalmış. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bir işim çıktı, hemen geldim. Keşke daha fazla olsaydı ya. Belki de vardır. Abi varmış. 10 tane almışım. Tamam. Bu iyi oldu. Bunu bildiğim iyi oldu.
Hiçbir şey demir. Demir kazmayı çeviremem. Belki çeviririz. He yok, illa elmas olacak. Elmas olacakmış illa ki. Neyse. İlla elmas olacak. Neyse. Şöyle. Tamam ya, bayağı geliştik yani. Bayağı bayağı. Bu bölüm ne yapacaktık? Kaç dakika olmuş? Tamam ya, çok olmamış. Ben biraz daha bir maden yapayım. Bu sefer bu tarafa doğru yapacağım. Kazmacığım nerede? Ya öf. Öf. En gıcık aldığım şey ya. Nerede benim kazmam? Bak bak buraya koymuş. İnsan kazmasını hem de kullandığı kazmasını yani. Neden bir chest'e koyar ki ya? Arkadaşlar bir işim çıktı. Hemen geri geldim. Benim de bu aralar hep işim çıkıyor ya. Aha demir bulduk. Çok güzel. Demirimiz kalmamıştı. En son örs yaptık. Oh yeah. Bu kömür hatırlıyor musunuz? Kömür bulduğumuz zamanki kadar fazlaysa iyi olabilir. Oha bayağı fazla. Hala gidiyor. Ben en fazla 5-6 tane oldu dedim de 9 tane çıktı. Bayağı iyi. Lan. Red point. Tamam. Uyudum. Kalktım. Geri geliyorum. Şimdi ben bakar mısın bak. Bu kadar geliştik. Daha bir fırınımız yok. Hemen fırın yapacağım ya. Al 3 tane. 2 tane yer varmış. Al bunu <laughs> buraya koyacağım. Milyar tane kömürümüz var. Bunları kullanalım. Tamam, bunlar pişe dursun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.